Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Priest'imizi dizdik. Asası bozduk. Bozduk derken 3 parça item vardı zaten. Onlar da hemen satıldı. Priest'ta birkaç item yaptık. Bunlar hep videoda göreceksiniz. DC Premium'u çektik. Peri'yi aldık. Henüz kırmadım Peri'yi. DC Premium üstümde ama göstereyim şöyle de. DC Premium daha yeni kırdım. Bugün pazar. Farm yapabilirsek farm yapacağız. Eğer slot bulabilirsek kalabalıktan dolayı. Peremiz de üstümüzde. Bunu da kıracağız. Bir tane de SVSC çektim. Lazım olur diye. Hadi geçelim. İtemleri kaç satıp kaça aldığımıza bakalım. Görüşmek üzere. VB 210M'den pazardan çekilmiş arkadaşlar. Üzerimize gelen 203M 700K 800K için diyor. Ne diyor? Adam vermedi diyor. 127'ye şuna verelim o zaman. 127'ye de MD'yi verelim. Gelsin arkadaş. Gelince ben açarım tekrar kayıt. <clears throat> Arkadaş geldi. Trade attı zaten. 8 MD'yi verelim. 127M karşılığında verdik arkadaşlar. Bir Mithril artı 6 kaldı. Bu kesin dolandırıcı. Mithril artı 6 kaldı. Bunu da piyasasına göstereyim sizlere. Pat yazalım. En ucuzdan gidersek artı 6 pet 146M olarak görünüyor. 146 desek, 140 desek buna 480 520M ediyor. 520M'lik bir BP price kurabiliriz arkadaşlar. Bakalım yavaştan ben bir item arayayım. Aldıkça gösteririm sizlere. İyi artı 7'ye alıyoruz arkadaşlar. 59M karşılığında. No rep miydi? Hem de bir light damage. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Diğer itemleri de aldıkça yazacağım. Videoya alacağım arkadaşlar. Son kalan Mithril parçasını da veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşımız geldi. Attım trade. 138'e mi veriyoruz arkadaşlar? 140 demiştim ama eklemek istemedim. Arkadaş parayı koysun. <clears throat> Verelim arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Artı 7 yatacakmış. İnşallah geçer. Biz de item bakalım şimdi. Artı 7 iyi iyi almıştık. Devam item almaya. Bay pazarını kurdum arkadaşlar. Fiyatlar şöyle. DS 106M'den kurdum. Lili 95'ten. Seti de 12M'den kurdum. Bir yemek yiyip yatacağım. Sahura kalkıyorum arkadaşlar. Sabah 8'de işe gidiyorum. Sabah bakalım ne olacak. Hep beraber görelim. Sabah görüşmek üzere. Herkese günaydın arkadaşlar. Fabrik seti pazara bırakmışlar. 12M tanesi. 60M'de seti almış olduk. Diğer parçalara geçelim şimdi. Lil artı 1'i alıyoruz arkadaşlar. 106M. Lil artı 1 aldık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Baylarını göstereyim ben size istiyorsanız. <clears throat> Seri 110M zaten. 108 888'de de vardı. Bu adamı aldığım kişi ondandı. Şöyle göstereyim. 105M. Yani normal aldık gibi. Geçelim diğer itemleri almaya. Evet arkadaşlar, eve yeni geldim. Diğer Lil artı 1'i de 105M'den pazara atmışlar arkadaşlar. Sadece bir DS'miz kaldı. Birkaç PM var. Onlara baktım. DS satanlar var. Onu da alırsak karaktere geçiş yapacağız artık. DS'yi alınca görüşmek üzere. DS'yi de alıyoruz arkadaşlar. Bu arkadaştan kaç dedik? 107. 107 M alıyoruz. Artı 7 DS. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bak işine. Eyvallah. Hayrını gör. Şimdi arkadaşlar üzerimizde 81 M para kaldı. Bir tane artı 6 large breaker alabiliriz. Şunu da XPE ile değişebilirim. Bir bakayım fiyatlarına, bir araştırayım. Değer mi değmez mi? Değişince anlarız. Görüşmek üzere. Son item artı 6 large breaker'ı da alalım arkadaşlar şimdi.
Ayıp değil mi lan Piso yazayım? Şerefsiz.
Trade attık. <clears throat> 14.5
Gösteriyor.
artı 6 MPRek. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen karakterimize verelim. Erdem az dur lan.
Ayıp değil mi lan Ferhat abinize?
Allah.
Evet. Bunu da aldım. Şunu bankaya kaldırayım.
Hadi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, itemleri ne kadara satıp ne kadar aldığımızı gördük. Şimdi karaktere geldik. Aldığımız itemler zaten Doğal Lil artı 1, artı 8 Fabric Set, artı 7 II, artı 6 şey aldık. Large Breaker aldık. DS7'miz de var. Diğer gerisi zaten vardı. Old P'lerimiz duruyor. Üzerimizde de bir 68'en bir nakit kalmış. Şimdi karakteri dizerken biraz zaman geçti. Geç derken dizdik de çalışıyordum, zaman olmadı. Kuzenim karaktere girmiş. Dün akşam da beraber JR'ye girdik. Ben Magem'le girdim. Ben kazandım, o kaybetti. Bir de BDV'ye girmiş. Bir şeyler yapmış işte. Karaktere exp kasmış. %51.94 yapmış. 80 levele doğru gidiyor. Şimdi arkadaşlar ben farm'a başlayacağım. Şöyle bir atağımızı göstereyim ben size isterseniz. 3643 AP'miz var. Şöyle de yaparsak HP'mize bakalım. Elim henüz alışmadı daha. Andisetli 7657 şeyimiz var. HP'miz var. STR'leri bir giyelim. İ'mizi takalım. 6522 HP'miz oluyor arkadaşlar. Skebelt'te takarsak 6366. İyi idare eder başlangıç olarak. Farm yapa yapa artık güçlendireceğiz karakteri. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hadi sağlıcakla kalın.